Acun abi, ben Almanya'dan geliyorum. Beatbox yapacağım.
Gece gölgesinde adam var bir de dön kaderimin bahtına senin düşleri anlayacaklar. Memleketin haline bak.
Kürt dediler, Kürt dediler, Laz dediler, Roman dediler.
Hacı dedeler bekliyor nineler.
Tuh bana.
Tuh. Yetimim ben, vurma bana.
Tuh bana.
Bana. Olamaz, olamaz, olamaz.
Olamaz, olamaz.
Olabilir yani.
Kabir azabı.
Dağları aşarım, deryaları geçerim. Geleni bitiririm.
Sen kimsin ya?
Vay şuna baktın, vay buna baktın, vay şuna baktın, ona baktın, buna baktın, vay, vay şuna bak, vay buna bak.
Sana yalan söylemem lütfen. Yeah. Lan gelir misin lütfen?
Now lean back, lean back.
New York City, you are now rocking with the best.
Ben. Kaç yaşındasın sen?
Bir düşüneyim ben.
Beni niye çağırdın sen?
Sen.
Tamam. Tüküren adam şunu yapar bak. Yapar, yapar.
Arkadaşlar. Erman. Bugün sizlere.
Ben bu sabah
Get smoked, nigga. You know what I'm talking about?
Götür götür yağa batır mideye yatır evine götür tantuni ayran. Gerisi yalan.
Hadi bitirelim şu işi. Takım geri çekil.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış.
Lan sen kimsin?
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Söyledim ya, tabii o gün. Dedim ya, sıkılırsan bir daha gelmezsin ya. Dedim ya, söyledim ya, tabii o gün. Ya.
That the club club has been club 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 has been
Cappuccino. Acaba kapıyla bağlantısı ne var?
Ben de onları tehdit ettim. Sizde dedim insana karşı saygının zerresi yok dedim.
Çok kıl bir espri yapabilir miyim?
Tabii çok
Niye çiftlik değil de teknik?
Oh yeah.
All night long, ba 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 ba, all night long, night long, ba ba ba, ba ba ba.
Oh, a dollar.
The vacancy that's set in my heart is the space, and now you're home.
Uh-huh, this. Uh-huh, this.
Nereden haberim olacak acaba bilemem, önüme kondu dosyalar ve ben de.
Hani erkek mi kalmış öyle namusuna sahip çıkacak erkekler ben göremedim.
Sen bana masal anlatma. Masal.
Uh-huh, this my sh- All the girls stomp your feet like this.
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon.
Eğer benim iki milyar.
Yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
Yuvalarını yıksın.
Gençler hayırlı akşamlar. Birkaç sigara rica edecektim.
Allah.
I'm a boss ass bitch. Beni beni.
Seni. Seni. Olabilir yani.
Elamet, elamet.
Emsalet. One, two, three, four.
I was in the two one two on the uptown, hey nigga, you know what's up or don't you?
Hastur. Haydi ya Allah.
Allah.
Her gün vuruyorum kuru kuru kubara.
Hele hele yürü.
Bırakın gelsin. Gel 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 gel.
I was in the two one two on the up.
Bu oyun bitti.
Lan sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin diyordu. Şuna bak. Fantastik.
Şimdi kalkarsan var ya, onu şimdi burada gebertirim.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel.
Benim kapım boş gelmiyorlar. Ben sayemde hayatıma küstüm. Bir bilek bir cilek bilekte.
Say my name. Zekeriya abi. You're goddamn right.
Çünkü bakın because İngilizce her her sıfat arkadaşlar bakın.
Örneğiniz kim?
Adam gibi çalışacağız. Çıkıp yeteri kadar anlattılar mı?
Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright.
Acun abi, ben Almanya'dan geliyorum. Beatbox yapacağım.
Holy Grail.
Lütfen oy ver.
Vermeyin.
Oy ver.
Vermeyin.
Ya bir oydan ne olacak?
Verin.
One, two, three, one, two, three, drink. Turn back till I lose God.
Aman.
I don't know what you heard about me. That I'm a motherfucking.
Take that and rewind it back.
What can I do? Sometimes see the back.
Sing it. We will, we will rock you.
Oğlum bir saniye, tamam bırak. Ya lan bırak!
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Ne oluyor lan? Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz? Kendine gel kendine. Sabah yürek yemiş buraya gelmiş.
Hele hele yürü, fistanı sürü, nanay danay nay nanay danay.
One minute.
Beni dövdüler abi dediği zaman.
We hit terminus!
Beni, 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 Bihter'ini.
Seni, seni, seni.
on milyon dolarınız olsa ne yaparsınız diye sorduk.
Elinizle böyle yaparsınız, kafanızı sallarsınız.
Dik duracağız, dik.
Taking my time to perfect the beat.
Çuf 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 çuf.
It's the D R E.
Adını yazmışım.
Daha da yazabilir.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Kendini bilemez montofon. Monoton düşer hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız. Ey bebeğim mikrofon. Şimdi bu bana bir bakınız haydi.
Ya hak. Ya hak. Ya hak.
C'est ce qui ne va pas. Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es?
Ben, ben çünkü delikanlı adamım, mert adamım. Ben tenekeden teyyare değilim. Ben öyle hiç boşa da ateş etmem.
Analarının sütünden emdiğim sütü, memelerinden emdiği sütü.
I be everywhere, everybody know me. Super, super fresh with a dope style.
Freestyle.
Yapar.
Rock the microphone.
Stand under my umbrella.
Tülay, Tülay, gel, gel, gel.
Yurtta, yurtta, yurt, yurt.
Soulja Boy, tell.
Hu diyelim. Hu! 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 Hu!
Let the dogs out.
E N N E till I can get my satisfaction.
Haş haş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bağırma lan milletin içinde!
Talk dirty to me.
Ya hak.
Al kırdım kırdım.
I wanna scream and shout and let it all out. We saying.
Sen bu parayı sen ne yaptın? Ne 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 yaptın?
Rica ediyorum, yarım kelimeyle bile beddua etmeyin.
Hocam bırak Allah aşkına ya. Ama fikir olarak güzel.
Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm.
Ray, Ali Politico, Ray, Charlie Politico.
You talk dirty to me.
Uh, Holy Grail. Uh, Blue told me remind you.
Bir dakika, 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 bir dakika. Güzel.
Şerefsizler, adiler.
Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın. Ne oldu şimdi? He?
Eller eller havaya. Lay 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 lay. Yüklen yüklen.
He?
Beni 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 yüreğimi göre beni kendini beni beni yamacıma gelemedin amacını aramadın her yeri karaladım arışta yarıladın acımadan aldın.
Ahçı, uşak, bahçıvan, şoför hepsi. Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Derhal burayı terk et kardeşim.
Santana. I. It's tips.
Hadi baba. Hadi.
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.
But first, let me take a selfie.
Kırdı kırdı, kırdı. Yemin ederim geri zekalı çocuk ya.
Alın bak git. Alın bak git.
Hadi vursana.
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa, anne bana niye almıyorsun?
Beni beni, beni beni, beni beni bihterimi.
Ölüyorum anlasana, anlasana, ölüyorum anlasana.
Gecelerim hep geldi. Gecelerim hep geldi.
In the trouble. What can I, what can I do? Sometimes it's the football, that's the football.
Çok güzel oldu. Yok yok çok iyi oldu. Yok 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 yok.
Yedi. Çocuklarını istiyorsan yedi. Nerede kalırsan kal. Yedi.
Hem de ne hem de ne anlayamazsınız.
Sevgilim aşkım neredesin? Seni çok seviyorum.
Kom benim, kom benim. Kom benim, kom benim. O da bahsetti.
Sen üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen, sen, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Ne yaptın?
Mumdan çıkmış yangın. Sahip çıkalım dedeye. Dedeciğim.
Bu oyun bitti. seksen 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 seneden beri bu tiyatroyu oynadınız. Yok öyle bir şey. Kaygan zeminde buz pateni yapmayacağız biz. Bu oyun bitti.
Şam seksen üç. Bağdat seksen dört. Mekke seksen beş, Medine seksen altı. Burada darbe yaptığınız insanlar bizim kardeşlerimiz. Böyle bir herkes. Ben bu topraklarda vardım. Yok öyle bir şey. Aga seksen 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 seneden beri bu tiyatroyu oynadınız. Ben Osmanlı'nın çocuğuyum. Hey, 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 hey. Alçakça. Şerefsizce. Onursuzca. En fazla ne olur ya? En fazla ne olur? Deli olacağım. Hayır. Allah'tan korkun. seksen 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 seneden beri bu tiyatroyu oynadınız. Yok öyle bir şey. Ben buraya yeni geldim Ersoy.
Öğrenciyiz galiba.
Evet.
Hangi bölüm?
Okumuyorum.
Ülkemizin en büyük problemi nedir?
<clears throat> Bura, buradaki Antalya'nın içinde dolar gezdiler bu yana. Yukarıda büyük bir park var yukarıda. Nişan yapan yerler orası. Hepsi buradan düğün yaparlar yanımıza.
Şu bu gübre olmuş elli milyon. Burada hayır yok fazla. Millete kriz var. Herkes kredi güveniyor. Millet dolarda korkuyor. Şimdi olmuş iki, iki milyon. Nasıl mücadele bu etler mi? Geliyor.
Böyle bir mesaj mı verdiniz?
Ha, burası. Ben can sağlık. Çiftçiyim. Ben ben var.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
İngilizce'de man yerine hmm, woman yerine ki. Bu dilin adı Üsamaki. Bu dili ben çıkarttım. Tanrı'nın kırbacı Atilla'dan geliyorum. Alparslan bin iki yüz doksan dokuz, Osman Bey, Orhan Gazi, Sokullu Mehmet Paşa, Abdülmecit Deli, Padişah bile benim dedem. Gelin beni burada bulun. Benim adım Üsamaki.
İçimi titreten aşkımla devam ediyoruz.
Meğer sen ne tatlı şeymişsin.
Siz nefesimi kesiyorsunuz hocam maşallah.
Allah Resulü birazdan aramıza teşrif edecektir.
Haşa, haşa ve kella.
Sen kimsin? Da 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 da. Olan köpek. Örneğiniz kim?
FETÖ bitmiş.
One, two, three, four, six, seven, eight, nine.
İzleyelim.
We hit terminus! Gotta get that, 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 that. Boom, boom, boom. Gotta get that. Boom, boom, boom. Gotta get that.
Raina, put your hands up, put your hands up in the air.
Pennsylvania.
Put your hands up, put your hands up in.
Here we go again. So, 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 so step up if you wanna get hurt.
Bring 'em all
Olabilir yani. Siz biraz espri şeklinde algılayabilirsiniz bu meseleyi.